Nice alıcı kartını resetleme. Alıcı kartın üzerindeki düğmeye basılı tutuyoruz. Yeşil ışık direkt yanacak. Bekliyoruz. Yeşil ışık 3 sefer yanıp sönecek. 1, 2, 3. ışıkla bırakıyoruz. Kart resetleniyor. Kart resetlenmiştir. Kumandayı test ediyoruz. Kumanda çalışmıyor. Tekrar kumandayı tanıtmak için alıcı kartın üzerindeki düğmeye basıp bırakıyoruz. Işık yanıp sönmeye başlıyor. Sonra kumandanın düğmesine 5 saniye basılı tutuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 bırakıyoruz. Yeşil ışığın sönmesini bekliyoruz. Yeşil ışık söndü. Kumandayı test ediyoruz. Gördüğünüz gibi kumanda tanıtılmıştır.